Muğla Büyükşehir Belediyesi Her Kapıda Bir Fidan projesiyle il genelinde çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda Ula'da zeytin ve ceviz fidanları talep eden üreticilerle buluştu. Kırsal alanlarda üretim kültürünü güçlendirmek, uzun vadeli ve katma değeri yüksek tarımsal ürünlerin yaygınlaştırılmasını sağlamak amacıyla hayata geçirilen Her Kapıda Bir Fidan projesi üreticilere destek olmaya devam ediyor. Projeyle iklim değişikliğine dayanıklı ve bölgeye uygun türlerle yeşil dokunun artırılması, aile ekonomisine ek gelir sağlayacak sürdürülebilir tarımsal faaliyetlerin desteklenmesi hedefleniyor. Zeytin ve ceviz fidanlarıyla hem tarımsal çeşitliliğin artması hem de gelecek nesillere üretken ve yeşil bir çevre bırakılması hedeflenirken bu seferki dağıtım Ula'da gerçekleşti. Böylece toplamda bin dört yüz on iki üreticiye yüz dört bin adet zeytin ve elli beş bin adet ceviz fidanı olmak üzere yüz elli dokuz bin adet fidan üreticilerle buluşturuldu.
Çiftçilere verdiği katkılardan dolayı Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a çok teşekkür ediyoruz.
Geleceğimiz çocuklarımız için bu köy halkını düşünmüşler. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras, Ula Belediye Başkanımız Mehmet Caner'e sonsuz teşekkürler ederiz.
Fidanlarımızı dikiyoruz, yetiştiriyoruz. Kendi ürettiğimiz şeyleri yiyoruz sağlıklı bir şekilde. Muğla Büyükşehir ve Ula Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Bu fidanlarla amacımız kırsalda üretim kültürünü güçlendirmek, aile ekonomilerine katkı sağlamak, tarımsal çeşitliliği arttırmak ve iklim değişikliğine daha dirençli bir tarım yapısını desteklemektir. Tarım politikalarıyla her zaman üreticimizin yanında olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'a ve emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Hem zeytin hem de ceviz fidanı dağıtımı yapıyoruz. Bu sadece fidan dağıtmak değil, üreticiye ne kadar değer verildiğini göstermektir. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras'a çok teşekkür ediyorum.